Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, oyunun ismi neydi? Fighting Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar biz tabii oyunda biraz prolaştık, biraz oynadık.
Yok, atak sınırı. Hemen, hemen bak böyle diyeceğim, hiçbir takipçiniz oyuna girmeyecek. Atak sınırı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi oyun şöyle. Biz oyunda tabii geliştik biraz. Oyunda ilk normal slingshot, hani arkadaşlar e, şöyle diyeyim. İlk videomuzu izleyin. Ay videomu izleyin. Sonra e, orada şey var. Bir tane ikinci şey var. İkinci silahı almıştım. Onun videosu var. Onu izleyin. İşte o var. Sonra burada ultimate şey var. Pardon, burada Evil Slingshot var. Sonra arkadaşlar biz burada Crossbow'a geçtik.
Ben de Iron Crossbow var. Demir. Onun bir.
Tabii Real Pro oyunu benden daha önce bulduğu için daha çok gelişti. Ve arkadaşlar biz bu gem bonusu açarak tabii bazı adamlar yardım etti. Çünkü on K gücü. Biz bunu zar zor açıyoruz. Bu kapıya geçebiliyoruz.
Evet. Arkadaşlar bir de benim profilime bakın. Benim profilimde e, bazı eksik kelimeler var. Onları ben eksikten yazmadım da. Şimdi eksik kelimeleri
Ee, Real Pro. Real Pro. Kendi sandığına gider misin?
e, öncelikle arkadaşlar.
Kendi sandığına git. Kendi sandığına git.
Ya Roman dur. Eksik kelimeleri söylüyorum. Arkadaşlar profilimdeki about yerine eksik kelimeler. Yani geç, için, böyle, arkadaşlığımız biraz için olur. Bunlar eksik kelimeler arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Kıramamışım.
Roman istersen sen de göster profilindeki yazıları.
Yok yok. Arkadaşlar zaten Real Pro'nun ismini görüyorsunuz. Karakterini de görüyorsunuz. Herhalde siz yaparsınız. Real Pro benim saldırdığıma saldırma.
Tamam arkadaşlar. Dur. Sesim az geliyor ya.
Ha.
Şimdi söylüyorum yani geç, için, böyle, arkadaşlarımız biraz için olur.
Hayır geliyor bu aralar bayağı. Ses de full.
Eksik kelimeler bunlar. Aslında eksik olmaması gerekiyor da. Biliyorsunuz zaten Roblox'ta bu hata sık yaşanıyor.
Ay. Yaradı be.
Ne oldu? Su içemez bu.
Promen benim galiba magnetim var ha. Bir önceki videonun, ay videonun diyorum ya. Bir önceki haritanın gem bonusu her açıldığında bana kendiliğinden elmas geliyor. Böyle giderse ben sınava daha önce geçeceğim.
Tamam. Ve bu kutuyu da açmasını bekliyoruz. Arkadaşlar ben dokuz K yapıp hemen geliyorum. Ana dokuz bin para mı olmuş? Allah. Dur şunu da açayım bari. Heh, açtık. Teleport yok mu ya? Ya. Ben anca bunları tek atabiliyorum zaten. Shop. Iron Crossbow'u yeni alıyorum. Iron Crossbow kaç can götürüyor acaba? Eee bayağı can götürüyor. Real Pro gel o zaman. Gem bonusu kıralım.
Desert'in gem bonusu daha iyi de.
Bu ama biz onu kıramıyoruz. Kırsak kırsak bir saatte kırarız.
Evet. Arkadaşlar. Aynen ya. Arkadaşlar ben videolarda
Hemen pet almak için kırmaya çalışıyorum şu an. Sen nasıl... Ha iki pet takıyormuş. Üç pet takıyor sanırım. Admin.
Promen kendi petini benim ta ben takıyorum sanıyorum ya. Arkadaşlar bir de e, bu videoda oyun neden tam ekran derseniz çünkü Promen fazladan abone istiyor ama farkında değil ki tam ekran olmadan abone olmuyor. Siz de biliyorsunuzdur zaten bunu da.
O sırada ben. Evet yarısını indirdik.
Promen bak iki ok birbirine kesişiyor, gördün mü?
Yarısından fazlasını indirdik. Güzel.
Promen bak bir iki ok birbirine kesişiyor bak.
Ha. Eee ikimiz de aynı noktayız.
Tabii
Desert Cat, Desert Cat, Desert Cat.
üç panda bir desert cat ediyor toplam zaten. Bir grup pet bir de panda. Pardon dog benim için. Arkadaşlar çaktırmayın.
Açıl.
Promen'in gruba katılınca benim de gruba katılınca öyle petim vardı ama bence katılmayın çünkü
Hadi açıl artık ya.
Durun bir dakika arkadaşlar. Vekil Hızlı'da kaydettiğim büyüyü yap.
Arkadaşlar crossbow'ları görüyor musunuz?
Anında bu ne? Canını biraz indirdi Vekil Hızlı'da kaydettiğim büyü. Ha, öldürdü şimdi.
yedi yüz seksen iki ama benim elmasım. Ya adam yardım et diye daha az verdi, görüyor musun?
Benim iki nokta dört K arkadaşlar. Bir de Snow'dan sonra YouTube var arkadaşlar.
Real Pro elmas verme var mı oyunda?
Snow'dan bilmiyorum ama Pet Simulator X'te var.
Hani Pet Simulator X'te vardı ya. Dur bakalım. Kabul etsene.
Ediyor, ed-, ediyorum da olmuyor. Arkadaşlar size petlerimi göstereyim.
Al şunu al şunu al şunu al.
bir, iki, üç, dört. Durun, dördü koyamadım.
dört mü? dört yok ki.
Arkadaşlar dört. Benim dördüncü petim var da koyamıyorum.
Dördüncü peti Panda arkadaşlar. Pondo.
Ama onu gösteremiyorum.
Ee, al şunu bana, şu Sand Cat'i ver. Heh. Ne?
İki grup pet zaten daha kolay yapıyor.
Verdi mi? E vermedi. Ha vermiş pardon. Çıkar.
Arkadaşlar yalnız bu oyundaki çok garip bir özellik. Bir kişiye petinizi verdiğinizde petiniz sadece öbür kişiye gidiyor. Sizin petiniz ortadan kaybolmuyor. Farklı kişiye de aynı petten veriliyor. Yani pet klonlama gibi bir şey.
Real Pro bir Desert Cat'ini çıkarsana.
Ezra ketim işte bak burada.
Sayılmıyor. Aa, Desert Cat'i çıkarsana be.
Yani bırakayım mı kullanmayı?
Evet, bırak be.
Dur.
Tamam gel ya.
Bırak.
Alamıyoruz zaten.
Arkadaşlar oyunun pet kısımları biraz kalitesiz. Oyundaki petler kalitesiz sadece. Diğer her şey kaliteli. Petleri, pet tuşları çalışmıyor sadece.
Real Pro kendi sandığına gider misin lütfen?
İyi. Ben zaten kolay kırıyorum. Evet. Bir sandık kırıldı. Şimdi sırada diğer beş kaldı sandık var.
Adam bildiğin uçarak gitti ya.
Snow'a gitti. Bakalım YouTube'a da gidecek.
Gitti.
Adam YouTube'u da geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada Snow haritası var. Ondan sonra YouTube. YouTube'dan sonra lava. Lava'dan sonra Ocean. Evet Ocean. Şurada.
Zoom yapamıyorum.
Arkadan adam
Zoom yapmayı öğrenmedim. Dın dırırın dın dın.
bu arada zoom demişken zoom demişken sen aslında zoom yapmayı biliyorsun ha, ekranı yakınlaştırmayı.
Yo, bilmiyorum.
Bir videoda bir videoda istemeyerek yapmıştın yani, ekranı yakınlaştırmıştın. Aslında biliyorsun yani.
Hayır, hatırlamıyorum.
Git artık Promen Planetleri bu yıllık videosunu izle o zaman, hatırlarsın. Arkadaşlar siz hatırlıyor musunuz?
Ben onda...
Bir de o videoda ses çıkmıyordu. Promen kendi kendine konuşuyor olabilir de. Yani o Pro Girl ismini ben bulmuştum. Her şey, ben aslında hep konuşuyordum ama kulağım deyince zaten.
Arkadaşlar bu arada Pro Girl yanımıza arada gelecek. Çünkü e, ben eski evime arada gidiyorum. Nerede yaşadığımı söyleyemem. Ama bir ipucu verebilirim. Bir site. Ve eski evimde Pro Girl'ün yanındaki evdeydi. Pro Girl o yüzden e, nadir yanımızda olabilecek.
Arkadaşlar ben beş K'da da kırdıktan sonra on iki K'ya gideceğim. Sonra Gem Bonus'a gideceğim. Sonra sınava gideceğim.
Hadi ya, bir kırılamadı şunu.
Aynen ya. Arkadaşlar bence burası chest town olabilir de. Böyle sandıktan evler falan olur değil mi?
Bende de, bence de. Ama kum olması biraz saçma olmuş.
Yani bir de çöl olması. Burası sen benden önce kırdın.
Dur ben de biraz yardım edeyim. En azından daha fazla bırakalım. Ya.
on iki. on iki K. Arkadaşlar bunu yenmek bir saat sürebilir.
Arkadaşlar biz bu videoda bence bu kapıya geçemeyeceğiz. Birlikte yaparız Real Pro. Birlikte her şeyi yapabiliriz. De bu diğer sandıktan daha güçlü.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben bir tane oyun daha bulmuştum da sonra onu çekmek istemedi. İlk onu gördüğü için. Zaten oyunu eskiden de oynuyordum da ben. Artık oynamıyorum. İşte hatırladım sadece, bulmadım. O yüzden Pro Play adam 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 bak bu adam işte.
Aa, ne ara kestik? He. Hay Allah'ım, aga gitti ya.
Eyvah.
Yok arkadaşlar biz bu... Aa, ana! Sandığın içinde sıkıştım.
Promen, bu, Promen bence ikinci koyan videomuz falan olursa bunu kesinlikle ona koy. Ya.
Koyarım. Hey Allah bismillah.
Adam yardım etti. Adam yardım etti. Adam, adam yardım etti.
Yok arkadaş.
Adam yardım etti.
Adamın silahı var. Dön. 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 Bir dakika, okları havada çarpıştırabiliyor muyuz? Aha. Aha. Aha çarpıyorlar.
Adam yardım etti buna da.
Artık aga yardım etme. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Gelmiyor. üç, iki. Hay Allah bismillah.
Arkadaşlar server'a girdiğinizde ilk haritada bu, bu tarz buralar kaynıyor.
<clears throat> Oyunda yeni server kura Oyunda yeni server kuram kurabiliyor muyuz?
Ama Promen çölde geçen
Değil Pro, baksana. Ben bakamam şimdi. Çünkü şey, sen anladın.
e, ben ben galiba kurabiliyoruz diye hatırlıyorum.
Tamam bak.
Tam hatırlayamıyorum da arkadaşlar çölde geçen trenler gibi geçiyor adam sandığı değil.
Bak ya. Real Pro bakamıyor mu?
Arkadaşlar benim mouse'um aşağı inme şeyi biraz bozuk.
Real Pro yukarıdan eksi desene.
elli Robux'a. elli Robux'a.
Ney?
Özel soru.
Ha. Tamam.
Arkadaşlar beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Adam akıllandı. Gelmiyor.
Oh be. Aa, video bitiyor.
Adamı burada
Sonraki videoda görüşürüz ve bay bay. Bay bay.